Selam arkadaşlar. Tekrardan Valorant'la beraberiz. Bakalım neler yapacağız. Bu ne yapıyor? Git lan. Oğlum nereye ateş ediyorsun? Kaybol orada. Kızım kaybol. Baba hareketlerimi. Bas ben de yapayım. Bak silahımı aldırtmadı bana ya. <coughs> Domalma vakti. Arkamda. O tut. Ben vururum yeğenim, sen kaybol. Bir de bana vurmaya geldi bak. İtini gönderme lan, vururlar itini. Ay sikim atacağım topu. Adam vurmuştum ya. Normal oğlum. Teşekkürler. Oradan da vururum. Hilede mesela var. Hep tabancayla oynayacağım ya. Tabancayı. Kapatma oraları. Ya kapatma kızım ya. Kendini refleks yaptı.
İşi bitti.
Hop. Zınk zınk zınk. Lan. Zınk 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 zınk. Oha amına. Zınk zınk. Zınk.
Ah, kızdım ama. Biri yalan.
Ay teyzeni ya.
Ölme vakti.
Zınk zınk. Ateş Vay amına. Sikeceğim ya. Damal amına. Evet.
Gekko bloklama oğlum ya.
Evet, diğer oyuna.
Biz gelene kadar babalar ya.
Göster lan kendini.
Çal Jet çal, az daha çal kanka.
Geber. <gasps> Yanıma kadar geldi.
Adama 100 vurmuşum, adam 100.
Domal. Ben de domaldım.
Neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Tofaş kanka.
Neredesin?
Lan oğlum bela atamadım.
Nerede? Nerede?
Sıra sıra çekiliyor kızlar en güzel.
Neredesin? Nerede? Al sana. Defol buradan şimdi. Ayağımız.
Kızlar arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Papatya sıra sıra çekiliyor.
Ne oldu dedim az önce beni öldürmeye. Çok güzel domalıyorlar. Küreler hazır. Aldım.
Özlüyorum. Seni çok özlüyorum.
Lan siktir git. Ha siktir, bıraktım yanlışlıkla.
Boş ver.
Şuraya ADL'de adam.
Boş ver.
Uç bakalım.
Yenirsem ona gel yaparım. Riyal'da bize de yer yapar.
Aynen, nerede de kimse yok orada. Gidelim.
Bu kızlar ne? Güzel. Böyle vururlar.
Bir kere vurdum ya. Heh. Geber amına koyayım. Ha siktir, ikisi birden geldi. Verin bakayım şuna bir şey göstereceğim.
Aramızda kalır.
E çık lan.
Dur.
Hadi be. Uf, atlayanı gördüm mü? Atlayan nasıl? Atlayamadı bir daha. Şurada biri var. Lan. Lan kaybol lan.
Sakın aramızda kalır.
Vurun. Vurun ipneleri. Şurada biri var. Ya abi. Mouse takılma gibi bir şey yapıyor ya. Ben anlamıyorum ya. Basınca oluyor.
Alsın bir HP'sini söktak yapacağım bu oyundan sonra. Hadi göster kafanı. Bitsin bu çilen. Ya anladın. Ben gayet iyi oynadım. Bana ne?
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Savaş.
Kenara çekilin de hocanız göstersin. Şifacıları gitti.
Yat aşağı. Yat, yat, yat lan aşağı.
Bitti gitti.
Vurmaya çalışıyor bir de. Aha. As. Hadi. Tabanca da bir. Yakında tabanca daha iyi oluyor.
Mefta!
Ben burada öldürdüm ya oğlum. Yat aşağı. Beynin yukarı çıktı. Evet sıradan. O ne lan? Domal lan ama. Asiktir lan, vurayım dedim. Skop.
Uf, rezillik.
Karnına karnına vururum. Ya nereye gidiyorsun? Oğlum sana sıkıyorum ya, nereye kaçıyor? Allah Allah. Hadi be. Adam vuruyorum, adam kaçıyor ya. O güzel kanı kafaya patladı yani ha. Bu taraftan gidersen önüne çıkar mıyız? Çıkarız. Domal. Bu ne?
Ya ben nasıl bıraktın gidiyorum? Ben buradayım ya. Uf. Dur ya. Orada öleceğim belliydi zaten. İyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyor.
Şifacıları gitti.
Ha göster şöyle ya. Hadi be. Tam basarken öldüm. Sen de. Hadi be.
Pardon bro.
Yat aşağı yat. Ben de yattım. Yat. Yat. Bir saniye. Kime vuracağımı şaşırdım. Ayağıma. Abi otomatik silahla ben sevmiyorum ya. Ya bu kadar sekmemesi lazım ya. Tamam yakından da sekmezsin be.
Şifacıları gitti.
Kilimi çaldı? Hadi be. Vay. Hadi. Oğlum her an her yerden adam çıkabiliyor ya. Bak. Ne kadar çok sekiyor bu silah ya. Lan yat aşağı lan. Geliyorum. Burada biri var. Evet evet. Sen şurada bitireyim. Şimdi diğer taraftaki arkadaşı da bitirelim. Bu bitti. O da öldü. Tak.
Bir dakika kaldı.
Bu silah uzağa bir şey yapmıyor. Yakında iyi abi. Pat. Pompe. Pompeli. Biri öldü orada.
Yat. Yat.
Son 30 saniye.
Ben de yattım. Üçümüz yattık.
5 öldürme kaldı.
5 öldürme mi kaldı? Hallederiz. Yani. Çok yanlış yaptım. Değiştirmeseydim öldürmüştüm onu ya.
Son 10 saniye.
Buradan çok zor ya. Aa, yandan biri vurdu.
Bence çok şekil oldu.
Gitti. Ne öyle ya? Geber. Lütfen geberir misin? Neyse.
Rüzgar, yolu göster.
Uf, vurdum onu da vurdum.
Savaş, yürüyün.
Yat aşağı. Sakın bir daha kalktığını istemiyorum. Sakın. Yok abi, bu silahlar çok kötü ya. Pompalı gelsin. Ablacım ölür müsün kafana pompalı yiyorsun? Tüm saçmalara girsen bitti senin işin ya. Buradan bu mesafe çok zor ya. Ah, bir de mermi bitti. Aa, gene yandan vurdular bak. Az önce de öldürürken yandan vurdular. Gene pompalıyla ateş ediyordu. Uf, nasıl döndüm? Seni hırsız kırık pezevenk. Hırsız seni. Ya soldakini de gördüm de bir anlık bir şey yaptım yani, geç gördüm.
10 öldürme kaldı.
Lan bir dur lan, silah alıyorum ben. Orası bu.
Ezip geçiyor.
Ay sen ben.
Al sana. Doğarken öldürmek nasıl oluyor gör. Ben bozgun olmadım. Hadi. Tak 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 tak.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Neredesin? Çok güzel geliyor dönüşüm. O lan, o ne lan? Camı var bir de. Var mı lan böyle adalet?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Biri düştü. Dolduruyorum.
Huzura
Hadi hadi hadi.
Hadi dans et benimle.
Dolduruyorum.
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 Yerdesin.
Etkisiz. Tam isabet.
Yat aşağı.
Üçü tamam.
Oo, dairenin içinden de vururum, seni de vururum. Ay neler yapıyor ha. Ay neler yapıyor ha. Çık dışarı oradan.
Şansın yok.
Geber. Hadi be. Bu iyi gibi biraz.
Yenildi.
Yat aşağı.
İyi uykular.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Ve gidip gelip bana ölüyor. Başkasının hayatta ölmez yani. Çok devamlı müşteri. Oğlum yanında adam var ya, bana niye ateş ediyorsun? Orospu çocuğu. Şarjör değiştiriyorum.
Pamuk.
Ya küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum. Zorla edittiriyorlar ya.
İyi uykular.
Şok oku.
Al sen. Şu oklar filan da bir boka yaramıyor ha. Sırf hava amına.
Ben kaçar.
O kadar atarım daha bir boka yaradığını görmedim.
Temizlendi. Buraya
Dolduruyorum.
Esiyorum ya bugün. Bugün esiyorum. Ama bayağıdır oynuyorum. Hep elim alıştı ya. Güzel oldu. Gel lan. O ne lan? Vay orospu ya. Boyos bu. Ya şu duvarı kim koyduysa onun duvarı yıkıla. Abi ver lan şu silahı. Vay anası. Yat aşağı. Görmeyeceğim bir daha seni bu alemde. Allah.
Dolduruyorum.
Ya sıkmaya başladı ha. Beni hedef aldılar ya.
3.
Al lan bunu.
Göz kırptın. Hadi hadi hadi.
Adamlar sırf beni hedef aldı ya. Geberin amına.
Aa.
Hızlı hızlı.
Aa. Aa.
Hadi başla be abi.
Amına koyayım internetin. İnternetle alakalı bilgisayarın.
Geçen şey oynuyorum. Dur şunu bir geberteyim ha. Geçen Roblox oynuyorum CS modunu. Abi ne kadar bir salak bir oyun geldi bana ya. Şuraya saklanayım da belki vururum. Canla vuramam. Tek atacak çünkü. Ha bitti. Abi yani bak Roblox'un her modu aşağı yukarı hoşuma gidiyor. Abi CS modu çok sinir bozucuydu ya.
Ah be.
Atacağım zaten video. Gelecek oradan da.
Kestirmeden. Dikkat. Dinle.
Of! Lan ne yapıyorum oğlum ben, bu kaçıncı vuruşum böyle ya? Perdelerin arkasından milleti görüyorum falan falan filan filan filan.
Düşman silindi.
Ben buradayım.
Canaz.
Hanım abla.
Böyle.
Dolduruyorum.
Karı öldürünce bizim canımızı emiyor ya böyle. Elleriyle bir şeyler yapıyor. Biz niye yapamıyoruz lan? Ben de bunu onunkine emeceğim. Ben de bunu emeyim.
Şurada.
Çukur açtı.
İlla körleme piklerim ya kardeşim.
Şurada bir hareket var sanki. Marshall diye bir silah mı olur ama boya lan. Ay bak.
Üçü yerde.
Gıdık. <laughs> Gıdıklamak bizim işimiz. Abi bir perde daha çektiler. Al lan bunu. Of lan onu yese. <gasps> Senin ben amına koydum ki. Geliyor. Sıyırdı onun kızı. Aa, kaçmış.
Vurmuyor ki amına kodum silah.
Bizimki halletti herhalde. Halledememiş. Ya amına koyacağım ben bunu. Dur daha iyi.
Dolduruyorum.
Ver lan. Ver lan şu silahı. Ver lan silahı da ya.
Dolduruyorum.
Yüzlerce can gitti ya.
İyi denemeydi.
Kaybol lan. Geberdi.
Yoru yerde.
Bir daha.
Ben kaçar.
Of, ya şu aradan bir vursaydı ne güzel olur.
Ah.
Aa hadi be.
Ah.
Nerede lan buradaki karı? Domal amına koydum.
Ah, kızdım ama.
Ne koşuyor lan hop dedik. Yarım kalan bir işimiz vardı.
Dolduruyorum.
Ya abi.
Hadi hadi hadi.
Oğlum bak valla sinir bozmaya başladı bu ya.
Ay gözünü.
Yakıştırın.
Ablacım bırak şimdi sniper. Bak orada karı var. Tam olarak burada.
Hızlı hızlı.
Sinir oldum ya. Gitmiş.
Dolduruyorum. Ultim hazır.
Geber.
Düşman yerde.
Sen de geber. Hadi ablacım sen de çık ortaya. Az siktir. Bak bu topu ne yapacağım şimdi? Bak bu topu ne yapacağım iyi bak. Şu silahı alacağım o topla. <laughs> Oğlum bu da çok sekiyor ya bu silah. Yat aşağı yeter artık.
Bariyer kuruldu.
Bunu oraya koydum. Bu mu yani? Al sana. Lan vurdum oğlum, kafaya vurdum ya. Zaten kafası görünüyor sadece.
Ayaklar ayaklara. Of ayak ayak. Ayak deşem.
Silindi.
Yat. Gördün mü vururum abi.
Dolduruyorum.
Af yok. Ne yapıyorsun oğlum ya sen de? Bizi var sandım oğlum. Sen de domol. Ay. İkimizin de tek atması çok tesadüf oldu yani. Sağ tarafa göndersem şunu. Ya bu ne yapıyor amına koyayım? Tai chi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Tai chi mai chi anlamam. Tararım abi.
Biri öldü.
Ver lan.
Of. Ben şuradan küreye yakın olayım. Küreye hemen canımı fulleyeceğim. Anında.
Direnme.
Hadi göster. Ama sen kendini göstermiyorsun.
Salımla.
Deli ettin kendini. Kendini deli ettin.
Sabah.
Domaldı da. Hoş. Al sana duvar ama. Keşke böyle bir ufak bir delik kalsa da vursam ondan.
Kabusa gömülün.
Şurada bir hareket var sanki. Ha siktir be.
Ağlayın lan.
Evet. Bu da zaferle sonuçlandı. İyi oynadık. Bugün iyi oynadık bak. Bugün çok iyi oynadık. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden Allah razı olsun.